Merhaba arkadaşlar, kanalımın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar Sharanga'yı aldım, size onu göstereceğim. Gerçekten Sharanga'yı aldım arkadaşlar. Nasıl aldım? Operasyona geldim. Operasyon tamamladım. Şurada bir tane 150 jeton aldım. Onu gittim özel teslimatta harcadım. Şundan bana 100 tane jeton, sarı jeton verdi. Bir tane bundan açtım, içinden Sharanga verdi arkadaşlar. Bir tane Sharanga'm oldu arkadaşlar. Yani bir tane Oximlasyon vardı, artık Sharanga'm da oldu. Bir sonraki hedef artık muhtemelen Muromets olur arkadaşlar. Görüyorsunuz Sharanga bu, şu anda acayip heyecanlıyım Sharanga'yı denemek için. Daha yeni aldım arkadaşlar. Denemek istiyorum Vengeance silahlarıyla birlikte. Vegan silahlarıyla birlikte Sharanga'yı deneyeceğim. Kocaman bir titan arkadaşlar. Oyundaki boyu en büyük olan titan ve Fury ile Ravana'ya çok benziyor. Özellikle şu öndeki gözler tam Ravana. Bir de Phase Shift'e benzer bir şey. Yani Ravana yeteneği kullanıyor, dokunulmaz oluyor ya. Sharanga'nın yaptığı yetenekle de rakip dokunulmaz oluyor arkadaşlar. Bu arada şu anda kontratta ben 25 tane maç kazandım. 2 maç daha kazansam bugünkü görev bitiyor. Yani bugünkü. Arkadaşlar ben bunu Fener saldırısında denemek istiyorum arkadaşlar. Sharanga'yı aldım sonuçta. Sonunda koca dayıyı aldım. Oyundaki en büyük titan. Ayrıca ateş gücü olarak da en büyük titan. Sharanga Titan. İlk Fafnir'e ineceğim hızlı şarj etmek adına. Bayağı bir hasar vermem gerekiyor. Şu an. Şu anda çok heyecanlıyım. Hemen şarj edeyim de şu an. Bu arada ben Fener, yani mümkünse Fener durumunu eşit tutacağım maç bitmesin diye. Şu anda hızlıca hasar verip Sharanga'yı şarj ediyorum. Hatta entegre silaha geçeyim ben. Hadi la hızlıca şarj edeyim ben şu Sharanga'yı bir. Hadi la. Hadi yarısı şarj oldu. Hadi yarısını şarj etmeyi başardım. Hadi. Tam sıradakini ben Hulk'la yapacağım. Bunda milleti tararım. Bir de şuradaki Argoang'a bayağı hasar yemelik yerde. Gerçi hasar vuramayacağım gibi. Ya hasar vuracağım diye robot da kaybetmeyeyim diyeceğim. Amaç burada Sharanga'yı indirmek. Ne olacak ki en fazla? En fazla ölürüm yani.
Aha. Öldüm. Ya acele edeyim diyorum da bizim takım Fener konusunda aşırı berbat. Hadi şu Fener'de hızlıca hasar odaklı oynayayım. Hey sen Scarab Bleach. Kim bana vuruyor, kim vurmuyor la? Yemin ederim hasar vuracağım diye neye uğradığımı şaşırdım. Hadi lan. Hadi. Titan şarj olmuyor. Bizim takımda zaten iş yok. Bu arada Ravana Igniter kombini taktım arkadaşlar. Böyle Igniter'leri yükseltsem bayağı iş yapacak bir kombin. Yan artık Sharanga hadi. Çok az kaldı ya. Bir Sharanga'ya ben ne istiyorum ya. Altı üstü bir tane Sharanga. Ha tam şarj oldu. Tam şurada. Lan. Hadi. Tamam evet. İlk Sharangam. <laughs> Bununla sıkmak çok eğlenceli. Bununla takım arkadaşlarımı da koruyabilirim. Bam. Şu adamı hayalete çevir. Tamam, o artık iş yapmaz. Gerçi bunun daha yükseltmesi var arkadaşlar. Bu Sharanga'yla ben bayağı büyük işler becereceğim. Evet, şu anda çok bir becerecek kadar seviyesi yok ama. Pam. Sen kaybol. Sen gel. Sen öl. Bu Sharanga. Titan. Bir de bu adam kaç defa süpresyon verdi la bana. Ya evladım boş YT kullanma işte, vuramayacağım bana. Aha. Arthur geldi. Hayır olamaz. Sharanga gitti. Bir maç daha Sharanga yapacağım arkadaşlar.
Sharanga'yla ilk maçta pek iş yapamadım. Düşük seviyeli olduğundan da muhtemelen. Zaten düşük seviye silahla hiçbir kimse iş yapamaz ki. Hızlıca. Burada hasar vermek birazcık daha kolay olabilir gibi. Ah, şuradaki patoma bol bol hasar verebilirim. Kill. Ha, damage kırıcı. Evet, Titan yarısından fazla şarj oldu ama ben hala daha fazla şarj etmek istiyorum. O yüzden son olarak şuna bir hasar. Ana oruçuymuş. Titan büyük bir çoğunluğu şimdiden şarj oldu. Ana bittik bittik bittik. Yandık bittik gittik kül olduk öldük. Hayır, bir de MK2'ymiş ha. Bendeki entegre silah Fafnir'da yok. O oyun bug'ı gibi de. Manne de video çekti sanırım attı. Evet, Shell. Muhtemelen Shell'de artık şarj olur Sharanga. Şuradaki Shell'e vurayım. Oha, gene şarj olmadı. Hadi la şarj ol Sharanga. Bak senden çok şey istemiyorum. Sadece şarj olmanı istiyorum. Çok bir şey değil yani. Çok böyle aman aman mükemmel bir iş değil. Evet, şarj oldu ama ben bunu pek güvenli bir yere indiremiyorum galiba. Hi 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 hi. Halka gıcıklık yaptım. Şu anda bayağı hasar yiyorum sanırım. Ya da bana öyle geliyor ama muhtemelen büyük hasar yiyorum.
Pam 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 pam. Sen bir bana gel. Ha sen de böyle işte. Oh. Şimdi yap bakalım ne yapacaksın. Hehe. 10 dakikaya 2 matı sığdırabildim. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir Sharanga'nın yükseltme düzenine bakacağım. Tabii benim bu Sharanga takla modelleri işte bunlar. Benim bu Sharanga'da eşit gitmem gerekiyor ve bu Sharanga üzerinden giderken ben hala Oxyminos'tan devam edebilirim. Ha tabii Sharanga'yı aldım diye Oxyminos'u unutacak değilim. Oxyminos benim namı değer oyundaki ilk ve tek sayıda üretim titanımdır arkadaşlar. Bu yani Sharanga ile Oxyminos'u seçmek zorunda olsam ben Oxyminos'u seçerim. Oynaması da keyifli yani. Ama onun dışında işte Sharanga'yı büyütmeye çalışırken, böyle düşük seviyeden yüksek seviyeye çıkarmaya çalışırken zorunlu kaldığım zamanlarda elbette Oxyminos'la devam ederim. Şimdi yükseltmeye bakayım. Gövde diyor, savunma puanı 1 artı, full power hasar artışı %1. Ben ne yaptırsam bir tane çıkıyor ya. Ben bir sayısı için 20 platinyum vereceğim burada. Ondan sonra şuradaki vegansları yükseltmek de işte 20 platinyum. Burada modülleri falan var. Bu modül yükselir mi? Yükselir. Yükseltelim. Tamam. Güzel Titan ya. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Muhtemelen yarın bir Sharanga'nın gameplay'ini yapmayabilirim. Çünkü bayağı düşük seviyeli arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.